Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fiyatını tahmin et challenge yapacağız. Biz annemle beraber markete gitmiştik. Marketten birkaç tane ürün aldık. Ben o ürünlerin fiyatını tahmin etmeye çalışacağım. O zaman başlayalım. İlk ürünümüz makarnaymış. Şöyle yazıyoruz. Göstereyim arkadaşlar size. Şurada 25 TL. Kamera ters gözüküyor ama 25 TL.
Makarnamızın fiyatı 25 TL değil, 17,5 milyon. 17,5 TL.
O zaman eksi yiyorum.
Evet. Birinci eksimizi yedik.
O zaman ikinci ürünümüz çay. Çayın fiyatını ben şimdi tahmin edeceğim. Şöyle göstereyim. Şurada 425 TL.
Evet, çayların fiyatları değişiyor. Niye? Çünkü diyeceksin kalite kalite değişiyor. Bizim aldığımız çayın ürünün fiyatı 400 TL.
Evet arkadaşlar, üçüncü ürünümüze geçiyoruz. Üçüncü ürünümüz diş fırçası. Şimdi diş fırçasını tahmin etmeye çalışacağım fiyatını. Evet arkadaşlar, şimdi gösteriyorum. Şöyle göstereyim. 50 TL.
Bizim aldığımız diş fırçasının fiyatı 35 TL. Tabii o da kalite kalite değişiyor. Var, 75'e 80'e kadar da var. Evet, güzel fikir üretiyorsun.
O zaman dördüncü ürünümüz diş macunu. Diş macununkini tahmin etmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Şurada 80 TL.
Evet.
Doğru mu?
Evet, 80 TL.
Tamam. Beşinci ürünümüz yumuşatıcı. Yumuşatıcıyı şimdi tahmin etmeye çalışacağız.
Elif'in hiç sevmediği bir ürün. <laughs> Alerjisi olduğu için yumuşatıcıya, Deterjana.
Evet. Evet arkadaşlar, yumuşatıcı yazıyorum şimdi. Şöyle göstereyim. 100 TL.
Evet.
Evet, doğru. Sıradaki ürünümüz tuvalet kağıdı. Tuvalet kağıdı bu aralar önemli oluyor.
Çok tüketilen bir ürünümüz.
Aynen, herkes tüketiyor.
Evet.
Şimdi evet arkadaşlar, ürünümüzün şeyini yazıyoruz. Şöyle göstereyim. 270 TL.
Evet, 270'e de var. 280'e de var. Evet, fiyatı tam uygun.
Öbür ürünümüz su bardağı seti.
Çok tükettiğim bir şey. Çok severek aldığım ürünler.
Evet arkadaşlar, yazıyoruz. Arkadaşlar şöyle göstereyim. 125 TL. Doğru mu?
Evet, doğru. Çünkü kampanyaya giren ürünlerle ilgili bayağı bir şey yapıyorum, araştırma yapıyorum.
Hı. Arkadaşlar diğer ürünümüz çay bardağı seti. Çay bardağı setini yazıyoruz.
Seti derken yalnız şöyle altılı su takımı, 12'li su takımı. O civarlarda. <laughs>
Evet arkadaşlar, yazıyorum. Şöyle göstereyim size. 80 TL. Doğru mu?
Evet.
O da doğru. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugün ürünlerin fiyatını tahmin etmeye çalıştık. Videomu beğenip abone olmayı, like atmayı, bana destek vermeyi unutmayın. Sizleri kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.